Herkese merhaba sevgili izleyenler, ben Buse Günhan. Nokta T V ekranlarında Doktora Sorun programıyla karşınızdayız. Bugün Özel Gölcük Medar Hastanesi'nden operatör doktor Hakan Sarsılmaz'ı ağırlıyoruz. Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Buse Hanım.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Bu hafta sizinle obeziteyi konuşacağız. Hastalarımızdan çok soru geldi ve bizi izleyenlerin de yine soruları ve yorumlarıyla devam ediyor olacağız. Öncelikle obezite nedir diye başlamak istiyorum.
Obezite nedir sorusuna şunu söyleyebilirim. Şu anda çok yaygın, önemli bir hastalıktır. Bunu hastalık olarak kabul edeceğiz. Bundan sonraki konuşmamızı bunun üzerinden inşa edeceğiz. E, meşhur bir söz vardır hastalıklarla ilgili. Çağımızın vebası diye. Evet, gerçekten çağımızın vebası statüsünde bir hastalık obezite. E, kavramsal olarak söylememiz gerekirse vücuttaki yağ hacminin, yağ oranının total vücut oranına göre artmış olması halidir. Bunu belirleyen birçok kriter var. Dünya Sağlık Örgütü, dünyadaki diğer sağlık kuruluşlarının, büyük otoritelerin kabul ettiği bir sürü kural ve kılavuz var. Ama en basit ve pratik olarak vücut kitle indeksi dediğimiz bir gösterge kullanıyoruz. Bu göstergeye göre otuzun üzerinde olan değerler, otuz kilogram bölü metrekarenin üzerinde olan değerler obezite olarak değerlendiriliyor.
otuzun üzerindeyse hastalarımız size obezim ben diye başvurabilir yani.
Evet.
O zaman obez kime denir diyecektim ama kendi <laughs> kendilerine hesaplayıp bulabilirler obez miyim diye.
Şöyle en azından evde pratik olarak hesaplayabilecekleri yöntemler bunlar. Bunlarla ya da günlük hayatta şişmanlığa bağlı, obeziteye bağlı, aşırı kiloya bağlı bir sıkıntı yaşıyorlarsa o zaman başvuracaklar. Biz diğer ölçümleri, hesaplamaları, diğer e, hastalıkla ilgili bulguları birleştireceğiz ve hastanın obeziteyle ilgili bir problemi var mıdır, yok mudur, kendisine obez denilebilir mi? Bunu ona beyan edeceğiz.
Hmm. Peki hocam, genelde bu hastalar önce acaba diyetisyene mi başvuruyorlar yoksa hangi doktora başvurmalı izleyenler?
Şimdi aslında temel kaynağın diyetisyen olması gerekiyor mantıken ama e, Türkiye'de bizim gördüğümüz hastalarımızın ekseriyeti diğer kliniklerden geliyor.
Hı hı.
Mesela iç hastalıklarından çok gelir bize hasta.
Hmm.
Çünkü ek hastalığı yanında obezitesi vardır. Ortopediden çok gelir çünkü Kilosunun yanında, obezitesinin yanında ciddi eklem kusurları, hareket kusurları vardır. Bazen psikiyatriden gelir, yine yeme bozukluklarına eşlik eden çok ciddi obeziteleri vardır. Dolayısıyla bu hastalar herhangi bir kliniğe başvurdukları zaman bize yönlendirirler. Çünkü bu bir ekip işidir. Evet, obezite e, tek başına obezite cerrahının ya da genel cerrahın takip ettiği, yönettiği bir şey değil. Ama ilk e, adım genelde genel cerrahi yoluyla olur. E, kendisini obez hisseden, şişman hisseden ya da buna bağlı problemi olan insanlar genel cerraha başvurabilirler ki bunların içerisinde obezite cerrahı diye adlandırıyoruz. Obezite merkezlerimiz var. Bizimki de öyle bir merkez. E, ya da diyetisyene de başvurabilirler. İç hastalıklarına da başvurabilirler. Başvurdukları klinikten genelde bize yönlendirilirler.
Yönlendiriliyor.
Evet.
Evet. Peki hocam bir de aşırı şişmanlık var. Morbid obezite diyorsunuz sanırım.
Evet.
Bu aşırı şişmanlık diye yine kitle endeksine mi bakılıp söyleyecek? Zaten gözle görülür ya da. <laughs> Bu aynı zamanda hangi hastalıklara yol açar diye soracağım.
Şimdi hani basitçe bir sınıflama yaparsak, bu gerçekten hani yapılabilecek en basit sınıflandırma, herkes aynı dili konuşsun diye. Vücut kitle indeksini hesaplıyoruz.
Hı hı.
Bunu hesaplarken kilogram cinsinden kiloya, metre kare, metre cinsinden boyun karesini bölüyoruz. Bu değer otuzun üzerinde çıkarsa, otuz ile otuz beş arasında çıkarsa birinci derece obez diyoruz.
Hı.
otuz beş ile kırk arasında çıkarsa ikinci derece obez diyoruz. kırkın üzerine morbid obez, işte aşırı obez diyoruz.
Hı.
E, süper obezler var işte ellinin üzerinde olanlar.
kırk
Böyle rakamsal olarak bunu bu şekilde tarif edebiliriz. Obezite ister birinci derece obez olsun, ister ikinci derece, ister morbid obez olsun, her döneminde diğer vücut organlarında, sistemlerinde çok ciddi rahatsızlıklara yol açar. En çok bilinenleri işte kontrolsüz tansiyon, kalp damar hastalıkları, şeker hastalığı ki hep kontrolsüz diye bahsedeceğim. Çünkü ilaçlara rağmen, tedaviye rağmen bir ritme kavuşamıyor bunlar genelde. Metabolik sendrom dediğimiz bir sürece giriyor hasta. Yani eş zamanlı kalp damar hastalığı oluyor, şeker hastalığı oluyor, diğer organlarda bazı sıkıntıları olabiliyor. Bunun dışında infertilite diyoruz. Hem erkeklerde hem kadınlarda kısırlığa sebebiyet verebiliyor. Ve bu ve bunun benzeri işte eklem bozuklukları, ortopedik açıdan, fizik tedavi açısından hareket kısıtlılıkları birçok şeye sebebiyet verebiliyor obezite.
Evet. Peki hocam hasta size geldi ve ben işte mide ameliyatı olmak istiyorum diye söylüyor. Burada bir obezite cerrahisi aslında söz konusu.
Evet.
Bu hastanın obezite cerrahisine başvurduğunda kriterleriniz hem vücut kitle endeksi hem de bir hastalığı olması mı? Nedir cerrahi için gerekli olan?
Şöyle yine Dünya Sağlık Örgütü'nün ya da dünyadaki obezite e, ile uğraşan kurumların belirlediği bazı yönetmelikler var, kılavuzlar var. Bu kılavuzlara göre vücut kitle indeksi otuzun üzerinde olan ve kontrol edilemeyen bir ek hastalığı olan, dediğim gibi tansiyon olabilir, kısırlık olabilir, eklem ağrısı olabilir, başka sebepler olabilir. Hastalar aslında obezite cerrahisi olmaya adaydır. Ama biz tek başına bir rakamla işte hemen görüp ya da işte kilosunu tartıp sen obezite cerrahisi olacaksın demiyoruz. Belli muayene bulgularımız, işte psikiyatri kontrolümüz, iç hastalıklarından kan tahlillerimiz, tetkiklerimiz var. Bunların hepsini tamamlıyoruz. Ekip olarak diyoruz ki evet bu hasta obezite cerrahisine uygundur ya da değildir diye. Obezite cerrahisi bir son nokta tedavisi değildir bu arada. Yani bunu bu araya sıkıştırayım ve söyleyeyim. Yani şöyle bir şey vardır ya, işte bunu yap, bunu yap, bunu yap, hiçbirinden fayda görmezsen ameliyat olursun gibi bir algı vardır toplumda.
Doğru.
Aslında böyle bir şey değildir. Çünkü bazı hasta grupları, bazı obezler direkt ameliyata uygundur, müdahaleye uygundur. Bazı hastalar diyete ve spora uygundur. Bazı hastalar belki davranış terapisine, psikiyatrik desteğe uygundur. Bunu ayırt etmek için işte bir uzmana görünmeniz gerekiyor.
Gerekiyor.
Evet.
Peki. Hocam peki bu cerrahinin hasta açısından faydaları nelerdir?
Şimdi obezite tedavisinde şu anda altın standart cerrahidir. Daha ileriki yıllarda, ileriki dönemlerde hayal edilen işte ameliyat olmadan zayıflama yöntemi bulunabilir mi açıkçası bilmiyorum. Ama şu anda ek yöntemler var, spor var, diyet var ama obezitenin temel tedavisi şu anda kabul görmüş kalıcı tedavisi cerrahidir. Çünkü ameliyat olduğunuz zaman ya da obezite cerrahisi geçirdiğiniz zaman kilo veriyorsunuz bir kere. Bununla ilgili kafada hiç soru işareti yok. İkincisi kalıcı kilo veriyorsunuz. Yani diyette bizim yaşadığımız en büyük problem ne? İşte kilo veriyor hasta bir ay, iki ay, üç ay sonra artık iradesi çöküyor, morali bozuluyor. Tekrar çok hızlı bir şekilde üç ayda verdiği kiloyu on beş günde geri alıyor. Bunları bir defa, iki defa, üç defa yaşadığı zaman biz buna yo-yo etkisi diyoruz. Yani bir, iki, üç olunca artık e, o hastanın da morali bozuluyor. İradesi artık eskisi kadar güçlü olmuyor. İkincisi aradan yıllar geçiyor belki bu dönem içerisinde. Metabolizma dediğimiz işte enerjiyi yakan sistem de vücutta yavaşlıyor. Bundan sonra artık diyetle, sporla bir yere gelmesi çok muhtemel olmuyor hastaların. Dolayısıyla obezite cerrahisi kilo verme ve kalıcı kilo verme açısından şu anda altın standart tedavi.
Evet. Peki hocam uzun yıllardır ülkemizde obezite cerrahisi yapılıyor mu ve sizin kliniğinizi öne çıkaran güncel yöntemler nelerdir?
Şimdi uzun yıllardır dünyada da işte ülkemizde de aslında obezite cerrahisi yapılıyor. Son on beş yirmi yıldır tekrar e, böyle deyim yerindeyse moda oldu. Sebebi şu, geçmiş yıllarda obezite cerrahisinin morbiditesi, mortalitesi daha yüksekti. Yani gerek tıbbın kendi teknolojisiyle ilgili, gerek hekimlerin bu konudaki işte bilgisi, birikimi, becerisiyle ilgili e, morbidite dediğimiz, mortalite dediğimiz işte hastalığa bağlı komplikasyonlar, ameliyata bağlı komplikasyonlar yüksekti. Ama sonra son yıllarda gelişen teknoloji, işte laparoskopik cerrahi, robotik cerrahi, kullanılan malzemelerin teknolojisinin güvenliğinin daha iyi olması bu hast- bu ameliyatları tekrar popüler hale getirdi. Tabii bir de şu var, katlanarak giden, kartopu gibi büyüyen bir e, obez grubu var.
Evet.
Yani dünyada iki bin otuz yılında ortalama söyleniyor bu. bir milyarın üzerinde e, obez olmasını bekliyoruz. Yani bu çok ciddi bir rakam. İşte her beş kadından biri, her yedi erkekten biri obez olacak deniliyor iki bin otuz yılından itibaren ki Türkiye'de bu oran zaten bunun önünde. Yani şu anda her üç kişiden biri obez statüsünde Türkiye'de. Dolayısıyla e, bunlar hem uygulanan hem de güvenli olan yöntemler artık.
Evet.
Ee, Bizim Sağlık Bakanlığımız iki bin yirmi beş yılı itibariyle, başı itibariyle e, obezite cerrahisinin artık kontrol altında olabilmesi için bunu yapan cerrahların akredite olmasını, bunu yapan merkezlerin akredite olması zorunluluğunu getirdi. Yani eskiden işte genel cerrahların neredeyse tamamı obezite cerrahisini uygulayabiliyordu. Bunun önünde bir engel yoktu.
Evet.
Şimdi obezite cerrahisi yapabilmeniz için hem sizin belli bir eğitim sürecinden geçmeniz gerekiyor, bir belgeniz olması gerekiyor. Hem de ameliyatı yaptığınız kurumun da Sağlık Bakanlığı tarafından akredite edilmesi gerekiyor. Bu operasyonlara uygundur diye. Bu yönden yana aslında hastaların ya da işte başvuracak obez kişilerin e, içi biraz daha rahat olabilir. Yani obeziteyi uygulayabilen merkezler aslında Sağlık Bakanlığı tarafından denetlenip akredite oldu artık iki bin yirmi beş yılı başı itibariyle. Dolayısıyla herhangi böyle bir cerrahi merkeze başvurduğu zaman bu uygulanabiliyor. Bütün diğer merkezler gibi bizim merkezimizde işte yenilikler hem cihaz açısından hem kullanılan teknoloji açısından hem de eğitim açısından dünyada olan güncel yöntemlerin hepsini takip ediyor ve uyguluyoruz.
Evet. Biz hocam genelde bu programda obeziteden önce, yani aslında sağlığımız bozulmadan önce neler yapabiliriz hep bunu konuşuyoruz. Hep işte konuklarım da öyleydi. Mikrobiyolog geldi, diyetisyen geldi. Bu noktaya gelmeden önce her şeyi konuştuk aslında ama şimdi sizinle bu noktaya gelince neler yapacağımızı konuşuyoruz.
E, tabii ki tabii bizim şu anda özel olarak konuştuğumuz ya da hitap ettiğimiz kesim artık obez olan kesim.
Evet.
Yani yoksa işte obeziteyle ilgili mücadelenin ilk temel taşlarını konuşmuyoruz. Onlar işte diyettir, beslenme şeklidir, e, gerekirse davranışsal terapidir. Bunlarla ilgili konuşmuyoruz. Biz kişi artık her ne şekilde, her neden olursa olsun, ister genetik sebeplerden, ister beslenme sebeplerinden, ister farklı nedenlerden obez olmuş. Biz onun üstüne e, konuşuyoruz şu anda.
Evet. Peki hocam, hastaların ameliyatı muhtemelen karar vermeleri kolay bir süreç değildir. Ko- karar verdiler, belirli testlerden geçtiler, ameliyat masasına geldiler. Bu noktada ameliyatın peki riskleri nelerdir?
Şimdi ameliyatın bir kere tipine önce karar veriyoruz biz hastayla beraber. Bunu yaparken de en başta öncelikli tuttuğum özellikle benim beklenti.
Hı.
Yani beklentiniz nedir diye soruyorum. Her gelen hastamla konuşmamın genelde ilk paragrafının içindedir bu. Çünkü beklenti çok önemli. Yani beklenti sıfır beden olmak mı? Beklenti işte tansiyondan kurtulmak mı? Şekerden kurtulmak mı? Beklenti belli bir kiloya gelmek mi? Genelde hani Türkiye için söyleyeyim. Beklenti genelde bir kafadaki ideal kilo var, oraya gelmek. Yani kimisi için bu elli beş, kimisi için altmış, kimisi için seksen. İdeal kiloya gelmeyi bekliyorlar. Biz ona göre ameliyatın tipine karar veriyoruz. Diyelim ki kişide kontrol edilemeyen şeker hastalığı var. Ciddi morbid obezitesi var. O zaman bu kişiye diyoruz ki sizin için işte bypass cerrahileri daha uygun olabilir. Duodenal switch dediğimiz bypass cerrahisi daha uygun olabilir ki işte halk arasında toplumda şeker ameliyatı diye geçiyor bazen.
Hı, evet.
Metabolik cerrahi diye geçiyor. Ee, hani tüp mide ikinci planda daha uygun bir ameliyat diyoruz. Yine de hastayla riskleri konuşup beraber karar veriyoruz. Yani hasta diyor ki işte hocam onun riskini ben almak istemiyorum. Tüp mideyle e, tedavi olmak istiyorum. O zaman onu değerlendiriyoruz. Ameliyatın tipi ameliyatın riskini belirliyor ama konuşmanın başında da söyledim. Artık daha akredite kurumlar, daha bu işi bilen yerler, daha ciddi teknolojik olarak gelişmiş aletler, daha iyi bir ameliyat sonrası bakım hastaların riskini belli bir oranda tutuyor, kabul edilebilir düzeyde tutuyor. Dolayısıyla her hastanın riski kendine göre hesaplanır ama ortalama bahsedecek olursak genelde artık bu işlemler daha güvenli.
Hı. Evet. Çünkü uzun zamandır hem siz bu işin içerisindesiniz hem hastaneniz yine aynı şekilde. Dolayısıyla artık aslında iki bin beş, iki bin yirmi beş yılından beri akredite gelmiş olması da hastalara bir güvence veriyor.
Tabii ki, tabii ki.
Seçtikleri kliniği de buna göre seçeceklerdir. Peki hocam, ameliyat oldu, riskleri de kabul etti. Ameliyattan sonrasına, şimdi gözünü açtı, uyandı. Tabii ki birden <laughs> kilo vermiş olmuyor. Sonraki süreç nasıl ilerliyor acaba?
Sonraki süreç şöyle ilerliyor. Ee, biz ameliyattan sonra genel itibariyle bu tüp mide ise iki gün, işte bypass cerrahisi ise bazen üç gün hastane yatışımız var. Bu dönem içerisinde kademe kademe işte önce suyla başlayan, sıvı diyetle başlayan bir diyet başlıyoruz. Sonra bunu işte püre kıvamına yükseltiyoruz. Kademe kademe artırıyoruz. Ameliyattan sonraki ilk dönemde işte ameliyat sonrası komplikasyonlar oluşmasın diye işte erken mobilizasyon, diğer ilaç tedavileri uyguluyoruz. Hastayı yakinen takip ediyoruz.
Diyet listesi, kullanması gereken ilaçlarla beraber taburcu ediyoruz. İlk dönemimiz biraz daha yoğun bir bakımla geçiyor. Yani hastayı üçüncü gün, birinci hafta, on beşinci gün gibi çok sık görüyoruz. Çünkü adapte olma dönemi bu dönem. Çünkü ciddi bir yemek yeme alışkanlığından bir anda belki onda bire düşen bir yemek alışkanlığı, bunu tolere etme dönemi, vücudun buna alışması, işte sıvı kaybetmemesi lazım, kas erimemesi lazım, kas kaybetmemesi lazım. Bunların hepsini planlayıp ona göre bir yol izliyoruz. Ama e, kapalı ameliyat olması hasebiyle, e, laparoskopik cerrahi olması hasebiyle e, obezite ameliyatları böyle çok ağrılı, ameliyattan sonra uzun süre yatakta geçen, iyileşme dönemi olan hastalıklar değiller.
Evet.
Yani genelde ameliyattan sonraki işte üçüncü, dördüncü saatte hasta kendine geldikten sonra biz onu ayağa kaldırıyoruz, hareket ettiriyoruz, mobilize ediyoruz. Sonraki dönemde işte yine kendi işlerini yapabilecek güçte ve kıvamda oluyor. Birinci haftadan sonra da genelde işte artık masa başı işi ise, çok ağır bir işte çalışmıyorsa fiziksel güç gerektiren normal hayatına devam edebiliyor.
Evet. Aslında şurası dikkatimi çekti. Evet, hasta ameliyata girmeden önce belki on birim besleniyordu. Çıktı birden bir birime düştü. E şimdi hocam aklıma şu soru geliyor. Madem hasta zaten diyet yapamadığı için size geliyor. E hem ameliyat oluyor hem sonrasında yine diyet yapmak zorunda. Bu kısmı nasıl yönetiyorsunuz? Çünkü hasta psikolojik olarak da zorlanıyor olabilir bu süreçte.
Şimdi burada ben hastalara iki şey söylüyorum. Hem ameliyattan önce söylüyorum, onların onayını alıyorum. Hem de ameliyattan sonra sık sık hatırlatıyorum. Şimdi e, yemek isteme ihtimalini de biz azaltıyoruz ameliyatla beraber. Yani midenin yüzde seksenini çıkarıyoruz mesela tüp mide özelinde konuşursak. yüzde seksenlik dilimin içerisinde iştah merkezinin de neredeyse yüzde sekseni çıkarıyoruz.
Hmm.
Dolayısıyla az yiyorsunuz ama yemeği de arzu etmiyorsunuz eskisi kadar. Zaten biraz cer- obezite cerrahisinin başarısının bir bacağı da bu. Dolayısıyla hani az yediniz diye isyan, daha fazla yemek istiyorum, işte ben doymadım gibi hiç böyle istek içerisinde olan hasta olmuyor. Bu bir. Yani öyle diyet dediğimiz ya da yavaş yavaş yemeğe geçme dediğimiz boyutta hasta düşündüğünüz kadar ya da tahmin ettiğiniz kadar çok zorlanmıyor. İkincisi, bizim diyetimiz aslında kilo verme diyeti değil. Şimdi obezite cerrahisinden sonra olan diyetle kilo vermek için yapılan diyet arasında ciddi fark var. Bizimki şu: yeni bir sindirim sisteminiz var. Kapasitesi düşmüş, kısmen yaralı ameliyata bağlı olarak. Buna alışma döneminin diyetini veriyoruz biz. Şimdi ameliyattan sonra işte onu da söylüyorum hastalarıma, sen yemek yedin. Bizim işimiz bozulmaz. Yani bizim dikişlerimiz açılmaz, patlamaz, bir şey olmaz. Onunla ilgili korkmuyoruz ama sen zorlarsan Ağrıların olur, konforsuz hissedersin, kendini kötü hissedersin. Mide fesadı derler ya meşhur. <laughs> Mide fesadı geçiriyormuş gibi olursun. Bu konforsuzluğu kendine yaşatma diyorum hastalarıma. Yani dolayısıyla bizimki kilo vermek için yapılan bir diyet değil. Bizimki yeni mideye, yeni sindirim sistemine vücudun alışma dönemini destekleme diyeti. Ve bunda maksimum açlık ya da e, baskılandığı için böyle çok şiddetli bir yemek arama, çok şiddetli bir böyle işte aç kalma hali olmuyor.
Olmuyor. Evet. Aslında hastanın obeziteye gelene kadar özellikle morbid obezitede ya hastalıkları tetikliyor ya da bir yeme bozukluğu, davranışsal bozukluk var. O zaman hocam şuna ihtiyaç duyanlar da var mı? Ameliyattan sonra belki bir psikolojik destek ama fiziksel olarak da aslında bunu durduruyorsunuz. Yani eskisi kadar çok yeme, yeme yemek yeme ihtiyacı hissetmiyor hasta.
Şimdi bu bahsettiğiniz nokta da çok ince bir nokta.
Hı hı.
Hastaların bir kısmında ciddi bir yeme bozukluğu var. Şimdi yeme bozukluğu olan hastayı obezite ameliyatı yapmayalım, önce onu tedavi edelim derseniz genelde duvara tosluyorsunuz. Çünkü zaten obezite kendi içerisinde hep habire daha fazla, daha fazla, daha fazla algısı olan bir hastalık.
Hı hı.
Siz ben bunu davranışsal olarak tedavi edeyim dediğiniz zaman nasıl diyetle sürekli hasta mağlup olup en sonunda böyle bir yılgınlığa düşüyor. Bunda da öyle bir ihtimal var. Dolayısıyla biz hasta eğer ciddi obezse, yani ikinci derece, üçüncü derece obezse, morbid obezse ameliyatı önceliyoruz. Tabii ki öncesinde psikiyatriyle biz bütün hastalarımızı psikiyatride konsülte ediyoruz. Ama diyelim ki psikiyatri dedi ki bunda yeme bozukluğu var. Biz ikinci, üçüncü plana atmıyoruz onu. Yani ameliyatı sonra yapalım demiyoruz.
Hı.
Ameliyatı yapıyoruz. Onunla eş zamanlı olarak hem önce hem ameliyat sırasında hem de ameliyat sonrasında yine davranışsal terapi, işte psikiyatrik destek uyguluyoruz. Ama ameliyat etmeden uyguladığımız bu psikiyatrik destek yeme bozukluğuna çok ciddi fayda etmiyor maalesef.
Hı. O zaman hocam konuşmamızın en başında dediğiniz gibi bu ciddi bir ekip işi. Yani siz varsınız, diyetisyen var, belki bir psikolog var, aşağıda görmediğimiz birçok kişi var.
Tabii ki.
Büyük bir ekip işi obezite cerrahisi.
Kesinlikle. Hastanın gördüğü kısmı söyleyeyim. Hastanın gördüğü kısım diyetisyenimiz var. Ölçümlerini yapıyor, kontrollerini yapıyor, diyetini belirliyor, diyet listesini belirliyor. Diyet listesi lafı işte en başta konuştuğumuz gibi, yani bu ameliyat olmadan önceki kilo verme diyeti gibi düşünmesinler.
Hı hı.
Sağlıklı kilo vermesi gerekiyor hastanın. Yani kasını eritmemesi gerekiyor, yağdan kilo vermesi gerekiyor. Bu esnada vitamini, minerali, diğer vücut dengelerinin bozulmaması gerekiyor. O yüzden diyetisyen çok önemli. Bunun dışında obeziteyi uygulayan cerrah var, koordinatörümüz var, hemşirelerimiz var, psikiyatristimiz var, dahiliye doktorumuz var. Gerekirse kardiyoloğumuz, göğüs hastalıkları uzmanımız, anestezi uzmanımız var. Bunlar hastanın temas ettikleri. Bir de hiç bilmedikleri var. İşte ameliyathanedeki ekip, hasta uyuduktan sonra bu işle ilgilenen, işte yapan, e, uygulayan ekip var.
Evet.
Dolayısıyla evet, çok ciddi bir ekip işi ve çok ciddi bir ekip bu işle uğraşıyor.
Evet, o yüzden de Özel Gölcük Medar Hastanesi'ne güvenle gelebilirler diye anlıyorum.
Kesinlikle, evet.
<laughs> Evet hocam, ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı acaba?
Ben teşekkür ediyorum. Benim eklemek istediğim şey şu: obeziteyi lütfen ciddiye alsınlar.
Hı hı.
Yani illa işte dış görünüş olarak bir müdahaleden bahsetmiyoruz burada. Burada sistemik bir hastalıktan bahsediyoruz. İşte şekere de etki eden, tansiyona da etki eden, kalp damar hastalıklarına da etki eden, dediğim gibi kısırlığa da etki eden ciddi bir sistemik hastalıktan bahsediyoruz. Kişilerin bunu hastalık olarak görmesi gerekiyor ki bir tedavi arayışı içerisinde olsunlar.
Evet.
Ne kadar erken tedavi ederlerse de ilerideki ciddi risklerini azaltmış oluyorlar. Yani kiloda yüzde yedilik bir düşüş yapsalar, diyetle olabilir, obezite cerrahisiyle olabilir. Bu ileriki hayatlarında kalp hastalıklarından ölme riskini neredeyse yüzde yirmi otuz azaltıyor.
Evet.
Yani bunu düşündüğünüz zaman çok ciddi bir e, hastalık, sistemik bir hastalık obezite. Bunu böyle kabul edip bununla ilgili de ilgili yerlere hemen başvurmalarını öneriyorum.
Teşekkür ederiz. Estetik kaygılarından ziyade sağlıklarını etkileyen bir durum çünkü.
Tabii ki. Bu öyle bir hastalık. Estetik kaygılar da işin içinde tabii ki. O da düzeliyor. O ayrı bir mevzu.
Evet.
Ama burada önemli olan bunu sistemik bir hastalık olarak kabul etmek. O zaman daha ciddi bir tedavi arayışı içerisinde olabiliyor insanlar.
Tamam, çok teşekkür ediyoruz hocam.
Rica ederim.
Evet sevgili izleyenler, bu hafta operatör doktor Hakan Sarsılmaz'ı ağırladık. Obezite cerrahisi üzerine sorularınızı yanıtladık ama tekrar sorularınız olursa yine yorumlarda buluşabiliriz. Çok teşekkür ediyorum sevgili izleyenler. Haftaya Nokta T V ekranlarında Doktora Sorun programıyla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.